Merhaba arkadaşlar. Bakın Zeynep nereye geldi? Rengarenk bir oyun parkına geldi. Zeynep çok güzel renkler var değil mi? Nereye gidiyorsun? Nereye? Zeynep yine her zamanki gibi çok hareketli. Ah, yetişemiyorum sana. Neredesin? Nerelere tırmanıyorsun sen öyle? Gel bu tarafa. Yetişemiyorum sana. Yetişemiyorum sana. <laughs> Kırmızı, yeşil, mavi diyor Zeynep. Evet arkadaşlar, burası çok güzel. Rengarenk. Neredesin Zeynep? Göremiyorum seni. Aa, oradaymış. Hadi tırman bakalım şuralara. Tırmanabiliyor musun? Hadi bakalım. Çok hareketli bu kız arkadaşlar. Ne yedin sen böyle? Ne yedin, ne içtin de böyle hareketlendin Zeynep? Yaramaz Zeynep, neredesin? Göremiyorum seni. Buradaymış Zeynep. Zeynep çok hareketli. Evet, ayakların yere değiyor. Arkadaşlar biz bu parkı çok sevdik. Zeynep doyasıya oynuyor. Hiç kimse de yok yanında. Kendi keyfinde oynuyor arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.